on altı Aralık iki bin yirmi tarihinde Şok Market'e çok güzel aktüel ürünler gelecek. Birlikte teker teker bakalım. Silinebilir dokuma kumaşlı Ada serisi ikili koltuk iki yüz yetmiş dokuz T L. Gerçekten çok güzel bir ürün. iki yıl garantili bu ürünler. Mini abajur. Bu da böyle direkt konsolun ya da komodinin çekmecenin üzerine yirmi dokuz doksan beş. Petrix'ten onlu L E D string aydınlatma, yüz yetmiş santim kablo uzunluğu, farklı farklı renkli topları var, otuz dört doksan beş. Bir diğer aydınlatıcı ürün Petrix'ten ellili L E D beyaz dekoratif aydınlatma, beş metre uzunluğu var. Özellikle böyle resim çerçevelerinizin kenarlarına çok güzel gider diye düşünüyorum. kırk dokuz doksan beş. on altı Aralık iki bin yirmi Şok Aktüel Ürünler kataloğunda Petrix mandallı L E D dekoratif ışık, yirmi beş tane L E D ışık, on iki tane de farklı figürlü mandalı yirmi dokuz doksan beş. Petrix A altı boyutunda ışıklı harfli pano, altmış beş tane çıkartılabilen harfi de var. otuz dört doksan beş. BİM'e de buna benzer bir ürün geliyor bu salı. Şok mağazasına da on altı Aralık'ta gelecek. Kollu narenciye sıkacağı krom gövdeli. Şimdi, e, bu konuda ikiye ayrılıyor. Kimisi diyor ki ben elektrikli katı meyve sıkacağımı alırım. Kimi de diyor ki bu kollu sıkacağın yerini hiçbir şey tutmuyor. Portakal en güzel. Bunu da sıkılıyor. yüz on dokuz lira tercih sizlerin. yedi parçadan oluşan Esse'nin tencere seti var. Yani yedi parça dediği üç tane tencere, bir tane de böyle, e, derin tava gibi bir ürün var. dört yüz doksan dokuz lira, güzel bir renk seçeneği var. Avşar emaye kızartma tavası yirmi altı santim genişliğinde, wok tavaya benziyor, derin. Kızartma teli de yanında hediyesi otuz iki doksan beş. Gerçekten şok mutfak ürünleri on altı Aralık kataloğunda güzel ve oldukça fazla yer kaplamış. Paşabahçe Vario kulplu bardak dörtlü yirmi altı doksan beş. Jambu borosilikat üçü bir arada French press, yüksek ateşe de dayanabiliyor. Çok güzel şık bir ürün yirmi dört doksan beş. Çek bırak el rondosu, manuel rondo da diyorlar. A yüz bire de çok sıkça geliyor. Migros'larda da var. Üçlü paslanmaz çelik bıçağı var. on dokuz doksan beş mavi ve pembe rengiyle dört yüz elli cc hacminde. Viapot markasından toprak güveç tencere, orta boy bir tencere on beş doksan beş, yirmi dört santim genişliğinde. Tava rafı, bu da mutfaklarda bizi, e, dolaplarda yer sıkıntısından dolayı tavalarımız çizilebiliyor. Üst üste alt alta konuluyor. on dört doksan beşe bu karmaşadan kurtulabilirsiniz. Ya da böyle küçük sınırlı yeri olan dolaplar için tabak rafı da ciddi şekilde sizi kurtarıcı olabilir. on dört doksan beşe de tabak rafı var.
Borcam'dan midi borcam çeşitleri var. Mesela kare, dikdörtgen ya da baton, hangisini isterseniz seçin alın. on iki doksan beş bunların her birinin fiyatı. Viapot markasından az önce güveç tencereyi görmüştük. Şimdi de altılı toprak güveç ve sütlaç kasesi var. on doksan beş. A yüz bire de geliyor bu ürün ve fiyatı da aynı hemen hemen. Titiz plastik biliyorsunuz Şok Market'in plastik ürünler tedarikçilerinden dörtlü saklama kabı var. dört yüz mililitre en üstteki, en alttaki de bir nokta iki litre on T L. doksan dokuz kuruşları ben yuvarladım. Desenli cam ürünleri anlatmadan önce e, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Teker teker net resimlerle gerçek kataloğu tahmin filan değil size anlatmaya gayret ediyoruz. Abone olursanız da dört yüz elli iki binin üstündeki dev ailemize katılırsınız. Desenli cam ürünlerde şişeler var, yağdanlık var, matara gibi var, pipetli yedi T L her biri. Venüs ikili lazer kesim bıçak beş T L. Yılbaşı dekoratif kaktüs yorumlara sık bir şekilde yazılıyor. Yılbaşı ürünleri gelsin gelmedi mi diye. Şok Market'te daha erken geldi. A yüz bir ve BİM'de tam olarak yılbaşına dair fazla bir ürün görülmedi. Belki önümüzdeki haftalarda olabilir. Dekoratif kaktüs on dört doksan. Yine yılbaşına özel yılbaşı çiçeği beyaz seramik saksısıyla beraber on dört doksanda bunun fiyatı. Hayvan figürlü çocuk pandufu otuz otuz beş numara aralıklarında ekstra yumuşak dokusuyla yirmi yedi doksan beş. Kadınlar için tek alt mikrosüet kumaştan yumuşacık medium X large beden aralıklarında yirmi iki doksan beşte her birinin fiyatı. Sadece şok mağazalarına özel biliyorsunuz e, giyim markası Chanteil kadın termal tayt bedenleri var on dört doksan beş. Kadın ve çocuklar için kışlık pamuk havlu çorap farklı desen ve renk seçenekleriyle sadece şok mağazalarına özel altı T L. Üçlü kurulama bezi kırk beşe yetmiş santim ebatlarında sekiz T L. Sofra bezi de geleneksel ekose desen ve renk olarak da kırmızı ağırlıklı altı elli yüz kırka yüz kırk. Kadın ev babeti kaydırmaz tabanlı Velsoft kumaştan yumuşak, altı da böyle yine kaydırmayan özel bir e, dokusu var on T L. Maybelline Colossal Platinum Black Mascara ve Eyeliner Kofre otuz dört doksan set halinde fiyatı, özelmiş fiyat. Müjdeden kilotlu çoraplar var. Mesela bu ince kilotlu çorap beş T L. Bu da yine Müjde markasından ince diz altı ikili çorap. Bunun da fiyatı dört elli.
Müjde ince soket çorap, ikili çorap dört lira. Diaderm'in Hidralist maske çeşitleri. Şimdi e, soldaki on dakikada detoks, sağdaki de bir dakikada hızlı nemlendirme özelliği varmış. altı doksan her birinin fiyatı. Nivea canlandırıcı yüz yıkama köpüğünde indirim var. on altmış fiyatı, yüz elli mililitre. Nivea Micellar makyaj temizleme suyu dört yüz mililitrelik şişesinde on üç T L. Elseve mucizevi yağ şampuan, direnç şampuan, böyle farklı şampuan çeşitleri, yanında fırça hediyesi var. on dokuz doksan. Selin kolonya dört yüz mililitre on iki doksan beş. Sadece şok mağazalarına özel Bebeland biliyorsunuz bebek ürünleri, bebek bezleri var. Farklı paketlerde ve numaralarda yirmi yedi lira. Bebeland yeni doğan ıslak havlu da her bir pakette kırk tane var. Üçlü paket on altı doksan beş kutu fiyatı. Bebeland'ın sensitif ıslak bebek havlusu da doksanlı daha büyük pakette, bu da altı yirmi beş. Sadece şok mağazalarına özel bebek ürünleri markası Bebeland bakım örtüsü onlu on doksan beş. Bebeland bebek şampuanı da paraben ve boya içermiyor. on doksan beş yedi yüz elli mililitre. Bebeland sensitif çamaşır deterjanı bir buçuk litrelik yirmi beş doksan. Bebeland sensitif çamaşır yumuşatıcı bir buçuk litrelik on dört lira yirmi beş kuruş. Teno Eco tuvalet kağıdı otuz iki rulo var içerisinde yirmi yedi lira doksan kuruş arkadaşlar. Bir de aynı markanın kağıt havlusu içinde on iki rulo var. Bu da on sekiz doksan beş. Şok Market on altı Aralık aktüel ürünlerinde Sleepy Natural Soft Mega Paket e, hijyenik pet altmışlı ya da kırklı gece normal kullanım on altı doksan. Pril'den çok güzel bir temizlik paketi var. Benim hoşuma gitti. Mesela yetmiş tane bulaşık makinesi tableti. Yanında makine temizleyici üç tane tablet. Bir de Papilla'nın yirmi iki santimlik tavası hediye elli dört doksan kutu fiyatı. Peros'tan toz deterjan on kilogramlık beyazlar ve renkliler için otuz yedi doksan beş, kilosu böyle dört, otuz üç nokta sekiz liraya falan geliyor. Pril bulaşık sıvısı bin üç yüz elli mililitre, yanında Parex Comfort sünger hediyesi var on dört elli. yirmi beş lira ve üzeri alışverişler Şok Market'in geleneksel kampanyaları on T L'ye düşüyor Vernel yumuşatıcılar. Aynı şekilde içimin tost peyniri de yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde on üç T L. Lezzetli anne köftesi tadında dana köfte dört yüz gramı on sekiz doksan. Kellogg's çıtır müsli çikolatalı üç yüz on gram on üç doksan beş.
Nescafe Klasik iki yüz gram, yanında da Coffee Mate hediyesi var iki yüz gramlık on dokuz doksan. Yani bu Şok Market bu çarşamba hep hediyeli avantajlı paketleri getiriyor. Hero Baby kavanoz mama farklı çeşitleri, aromaları, meyveli üç altmış beş. Ve son ürün genelde hamburger tarzında gördüğümüz süt burgerin böyle gofrete benzeyen twist yeni şekli çıkmış. Bunun da fiyatı iki yirmi beş.